Evet, bugün otuz Mart Perşembe. Yarın biliyorsunuz Müslüman aleminin bayram günü. Acaba Kayı Boyu Neferi, Bursa Milletvekili aday adayı Harun Dogru nerede? Neredeyim biliyor musunuz? Evet. Çok sevdiğim Cumhurbaşkanımın, evet, eseri olan Osman Gazi Köprüsü'ndeyim. İstanbul'a gidiyorum. Allah onlardan razı olsun. Ben de Cumhurbaşkanımın dediği gibi kefenimi cebime koyup da çıktım bu yola. Evet. Asil milletime, evet, efendi değil, hizmetkar olmaya geliyorum. Bundan sonraki ömrümü seksen beş milyon asil milletime hizmet etmeye varım. Eğer asil milletim beni vekil seçerse benim vekil odam kapısız olacaktır. Kapı taktırmayacağım. Her zaman asil milletimin içinde olacağım. Evet. Ben Anadolu'nun bağrından çıkmış serden geçtiğim neferim. Benim kırmızı çizgilerim asil milletim. Şehit kanıyla yoğrulmuş cennet vatanım. Şehit kanıyla sulanmış şanlı bayrağımın da aşığıyım, aşığım. <coughs> Hey maşallah be! Cumhurbaşkanımın kimin eli değdiyse bu köprüyü yaparken bu eller öpülür. Bu alınlar öpülür. Evet. Sağımız deniz, solumuz deniz. Ey cennet vatanım. Bu cennet vatan bize şehitlerimizin emanetidir. Cennet vatanımı kanımın son damlasına kadar koruyacağıma namusum ve şerefim üzerine Kayı Boyu neferi olarak yemin ederim. Bu Kayı Boyu'nun er sözüdür. seksen beş milyon asil milletimin de oyuna talibim. Her şey gönlünüzce olsun asil milletim. Yüzünüz hep gülsün.